Neresinden alırsan al. 2008 krizinin neresinden alırsan al. Yine 2009 yılında, 2010 yılında, 2011 yılında sen finansal özgürlüğe yakın pozisyona gelmişsindir. Neresinden alırsan al. İster krizin ortasından al, ister krizin sonun en dibinden al, ister krizin bitmeye yakın çıkış noktasından al. Sen finansal özgürlüğe <clears throat> çok yanaşmış bir hale gelmiş durumdaydın. Buradaki sıkıntı 2025 yılı bu durağanlığı diyelim artık, kriz demeyelim çünkü krizin bir ismi yok. Bu durağanlığın tek sıkıntısı sürenin çok uzun olması. Süre çok uzun. Yani yatırımcı artık daraldı, bunaldı. Bir yıl oldu artık yani. Bir yıl olduğu için süre çok uzun ve insanların sabırlarını zorluyor. Diğer süreçler bu kadar uzun değildi. Bir 6 aylık bir düşüş vardı. İşte 3 aylık bir düşüş vardı. En babası 9 aylıktı ya. Yani 9 ay, 8 aydı. Burada